Başka bir nimet, hepimizin unuttuğu, farkında olmadığı bir nimet, emniyet nimeti. Diyebilirsiniz ki emniyet nimeti de nedir ki ya? Emniyet nimetini kim bilir? Emniyet nimetini sürekli başından savaş uçakları geçenler bilir. Sürekli başından bombalar yağanlar bilir. her gün acaba gecenin bir vakti kapım kırılacak mı, kırılmayacak mı diye tereddüt edenler bilir. Bir kadının acaba kocamı alıp götürecekler, acaba geri gelir mi, gelmez mi diyenler bilir. Bunlar bilir. Savaşın içinde olanlar bilir emniyetin nimetini. Ama Huzurlu bir şekilde yaşayan bir adam bilmez tabi. Huzur içinde yaşıyorsanız, huzur içinde kafanızı yastığa koyup uyuyorsanız, siz emniyet nimetinin içindesiniz ama farkında değilsiniz. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam emniyete, rahat yatmaya hasret kalıyordu, rahat yatmaya. Bugün benim çadırımın başında kim bekleyecek diyordu. Ta ki rahat bir uyku çekeyim. Sahabe diyordu ben dururum ey Allah'ın Resulü. Peygamber Aleyhissalatu Vesselam Mekke'deyken Mekke müşrikleri sürekli baskılar, planlar, projeler, rahatlık yoktu. Her gün birinin ismi çıkacak diye endişe ediyorlardı. Emniyet yoktu, sıfırdı. Bitti mi? Medine'ye geldiler, devleti kurdular. Yine yok. Acaba Kureyş mi saldıracak? Acaba Yahudiler ihanet mi edecek? Sürekli nöbetler, geceleri az uyumalar, sıra sıra yine emniyet yok. Onun için emniyet çok büyük bir kıymettir. Çok büyük bir nimettir. Bunun farkına varın ve gereği gibi şükrünüze eda edin. Eğer bunun içindeyseniz.